Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Özgür. Bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Hatırlarsanız geçen bölümde Survival ögelerini yapmaya çalışmıştık. Ben o haritayı sildim ve yeni haritaya başladım. Sizi de uğraştırmamak için bayağı odun topladım ve bu bölümde ev yapacağız. üç sanırsam üçtü. Balta kırdım. Bir saniye arkadaşlar. Hemen. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi ben buna uygun bir düzlük seçtim. Bu alan. Dilerseniz hemen evimizi yapmaya başlayalım. Küçük bir ev yapacağım. Temellerini atayım isterseniz. Ondan sonra gelirim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere evin temelleri böyle. Birkaç kere at atlamam lazım da bunları yapabilmek için. Hemen duvarlarımızı yapmaya başlıyorum. Birkaç tane odun yaptım. Şimdi duvarları yapmaya başlıyorum. Aa dur, duvarlardan önce yapacağımız bir şey daha var. Benim hiç taşım yok. Bu kısımları odundan yaparım dilerseniz. Sonra değiştiririz taş olarak. Zemin hazırlıyorum önce. Evet arkadaşlar, ben birkaç tane duvarı örnek olarak göstereceğim size. Evet, şimdi ilk duvar. Bak, çatı duvarı böyle olacak. Tamam, ilk buradan başladık. Burası girişi evin. Burası bunlarla eşit olacak. Burası da eşit olacak bunlarla. Yanlış yere koydum. Burası da böyle olacak. Burası böyle olacak.
Burası da aynen karşılık gibi. Burası da böyle. Burası şöyle olacak. Evet, evin duvarları böyle olacak. Anlayacağınız şekil böyle. Şimdi dilerseniz o akşam oluyor. Benim yatağım yok. İşte koyun bulamadım buralarda. Arkadaşlar ben hemen bir tane yatak yapıp geliyorum. Ah, pardon. Evet arkadaşlar, yatağı yaptım ama yatağı yapana kadar da sabah oldu. Çok değişiz ya. Şimdi evet birkaç tane daha tahta yapıp merdivenlerimizi yapalım. Tabii önce crafting table'ımızı koyalım. Bir tane kılıç kırdırdı yaratıklar ya. Yeni kılıç yapmak zorunda kaldım. Bunun tepesine çıkalım. Yatağımızı da şöyle güvenli bir yere koyalım. Bunun tepesine çıkalım şimdilik. Şöyle bir yol çizeceğim. Ama dur şimdi. Tepesine çıkmaya gerek yok şimdi. Şu tarafından başlayalım evin. Ters koyma, ters koyma. Neyse arkadaşlar, ben çatının büyük bir kısmını yapıp. Evet arkadaşlar, çatının büyük bir kısmını bitirdim. Ve şimdi e, diğer küçük çatıyı size örnek olarak göstereceğim. Çatıların başına da şöyle güzel bir şey yapalım. Evet arkadaşlar. İlk başta burayı kesiştiği yere birleştiriyoruz.
Birleşmedi. Gidip birkaç tane merdiven yapalım. Bu sırada akşam oluyor. Crafting table'ımız neredeydi bizim? Burada. Bütün hepsini oduna çevirmeyeceğim. Belki başka işlerimizde de yardımcı olur. Evet, birleştirdik orayı. Abi, abi düşüp düşüp duruyorum ya. Neyse ilk şuradan devam edelim geri. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir çatı, işte diğer çatıları da bu şekilde yaptık. Çok kolay bir biçimde. Evet. Bu çatımız da bitti sayılır. Yalnız çıkamayacağız.
Evet arkadaşlar. Şöyle son bir hamle daha yapacağız. Evimizin fullden temeli bitmiş olacak. Yarın kum toplamaya gideceğim. Kum toplarken de size göstermek istemiyorum. Evet arkadaşlar, geldim. kırk üç tane kum topladım. Bunları atalım fırına. Bir şey dursunlar. Böyle crafting table'ımızı da içeri taşıyalım. Yanına koyalım. Evet, buradan birkaç tane slab yapmak istiyorum. otuz taneye sanırsam yeterli olur. Nereden yukarı çıkabilirim? Evimiz full ahşap oldu ama olsun. Evet, evimiz resmen bitti sayılır. Sadece şeyleri kaldı. Camlarını koyacağız. Şöyle koyalım camlarını. Mis gibi abi. Fıstık gibi ev oldu.
Evet. Cillop gibi bir evimiz oldu arkadaşlar. Hemen şöyle dekorasyon amaçlı. Evet. Çok güzel oldu evimiz. Güle güle oturalım. Evet arkadaşlar, evimizin girişi de böyle olacak. Ve ilk tarlamızı şuraya kuracağız. Hakim benim daha kapı yapmak için odunum kalmadı. Kapıyı da huş ağacından yapalım. Güzel durur. Neyse arkadaşlar. Bu bölümü de sonlandıralım. Ben hemen Evet arkadaşlar, kapıları da yaptım. Böyle bir huş ağacı kapımız oldu. Bir sonraki bölüm evimizi döşeriz. Hoşça kalın. Bay bay.